Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kısa bir video olacak. Bir önceki videoda bildiğiniz üzere beş tane sıcak bölge yapmıştım. Brock gelmişti. Onu da bir sonraki videoya sakladım sizin için. Bir önceki videomuzda da büyük kutu açtım bildiğiniz üzere. E zaten Penny çıktı. Bu arada otuz bir altın verip iki yazdı. Bu da değişik. Şimdi Brock'u alıyorum. Bu videoya da sizden yirmi bin like bekliyorum. Umarım gelir. Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Daha fazla aboneler, daha fazla like'lar videolara gelsin, kanallara gelsin. Ve sizler için açıyorum arkadaşlar.
Time to move to the boombox groove.
Ve Brock'umuz telefonundaki hesabımıza hayırlı uğurlu olsun. Bugün iki karakter çıktı, şanslıyız. Brock güzel bir karakter bana göre. Biraz da artist. Ka- Ee, ve videomuz zaten kısaydı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Bye bye.